Hazır mıyız?
Evet.
otuz sekiz ile ikinci toplanımı, toplananımız yirmi dokuz. Daha büyük sayılara geçtik.
Gidiyorum ben. Bitti.
Harikasınız. Evet, sayımızı söylüyorum. altmış dokuz ile on yedi.
Aa, benim. Altmış dokuz elli yedi olsun. Bir, iki, başla. altmış dokuz elli yedi de.
Evet, hadi bakalım.
Bak, dur daha başlamadım. Ben daha yazmadım. Yazamadım. Bitti.
Evet, güzel. Aferin Buliş'im.
Bitti.
Ee, harikasın Gencay'ım. Çok güzel. Kızlar hazır mıyız?
Evet.
Söylüyorum yirmi sekiz ile yirmi sekiz ile ikinci toplanan on beş.
Evet. Gözle Ben sarılar ağladım.
Hadi bakalım.
Aşağı
Evet, doğru gidiyorsunuz.
Evet, bitti.
Ve Defnoş bitirdi. Zeynoş da doğru. Hazır mıyız?
Evet.
Birinci toplanan sayımız otuz altı çocuklar.
Yazardım.
İkinci toplanan sayımız yirmi sekiz. Bakalım kim önce doğru bir şekilde topluyor tabii ki. Bakmak yok birbirimize. Hazır mıyız?
Evet.
Evet, otuz dört ile çocuklar yirmi sekiz.